Dışarıda ikram edeceğiz zaten.
Öyle mi? O zaman siz hazırlayın.
Cuma namazından sonra ikram edeceğiz.
Hayır, siz hazırlayın, dışarıda yiyin.
Yine de buyurun hocam, Sayın Başkanım.
Ama benim karnım aç şimdi.
Dışarıda hazırlasınlar da tabaklarla orada yiyelim.
Namazda aklım oraya.
Vekilim,
Namazdan sonra aklım oraya.
katılıma göre önümüzdeki sezonda büyütmeyi düşünüyoruz. Katılıma göre. Şimdi bayanlara kadar yanında da konuşuyoruz.
Dışarıda ne yiyorsanız yiyin o zaman.
Şimdi
Vallahi burada ne yiyorlarsa yesinler, dışarıda olmaz.
Sonra çok problem olur dışarıda. Olmaz.
buradaki biz şimdi şeyden geliyoruz.
Dışarıda yapamayız. Burada yiyin bak, istediğinizden burada yiyin.
Bir dakika.
Yiyelim ya şimdi.
Bir dinleyin. Camimiz çok güzel olmuş. Sağ olsun başkanımız, arkadaşlarımız hepsi büyük emeğe geçtiler. Caminin çevresi güzel olmuş. Kur'an kursumuz da açıldı. Kur'an kursu talebi gelmişti.
Osman.
Biz de dedik ki Kur'an kursunu açalım dedik.
Lokmacı nerede gözücü abi? Tarif et.
Vesile oldular.
Ben yok yayınlısınlar.
Güzel oldu. Şimdi evin konservenin olduğu yeri yıkıyoruz. Oraya konut yapıyoruz. 282 tane konut yapacağız. Ev. 282 tane ev yapacağız oraya. Üst tarafını pazar yeri. Hemen tren yolunun kenarı evin konservenin olduğu yer.
Pakize gelsene bu tarafa. Gel bu tarafa geç ya.
Orası pazar yeri olacak. Çok güzel bir pazar yeri. Onun karşısı düğün salonu artı toplantı salonları, öyle bir yer olacak.
Neden?
Şimdi onun incelemesinden geliyoruz. Mahallemiz çok değerli bir hale gelecek. Turgutlu'nun en güzel mahallesi olacak burası. Ama tabii en güzeli de şu hareket. Yani her şeyi güzelleştirebiliriz. Çevreyi güzelleştirebiliriz. Önemli olan içimizi güzelleştirmek.
Mesut abi hoş geldin.
Önemli olan kalbimizi, maneviyatımızı güzelleştirmek.
İyiyim şükür, sen nasılsın? Elhamdülillah.
Kur'an kursları da onlara vesile olacak.
Yiyin bak, istediğinizde yiyin, dışarıyı veremeyebiliriz.
Çoluğunuzu çocuğunuzu da burada eğitin. Bizim üzerimize düşen ne varsa biz onları yapacağız. Oldu mu? Hiç merak etmeyin. Sizin dualarınızla inşallah. Nasılsın?
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Öyle güzel yiyorsunuz ki canım istedi.
Tamam, tamam. Olur.
Yemek buldum yiyeceksin değil mi? Yemek buldum yiyeceksin.
Gelsin yani.
Tabii, afiyet olsun.
Dayak, dayak buldum kaçacağım.
Sizler için hazırladık ya.
Nereye kadar geliyor?
Buyurun yiyin.
Gelmiyor, Çınar'ın orada kalıyor.
Elinize sağlık. Allah kabul etsin.
Şimdi bu düzenlemeleri yapalım da bir
Afiyet olsun.
İnşallah.
geçilecek yerini sağlayalım ondan sonra.
Karşımıza park istiyoruz.
Yeşil nereye?
Belediye başkanımız nerede?
Onu başkanımıza söyleyeceğiz.
Belediye başkanımız.
O yeşil alan. Tamam, onu göstereceğiz.
Tamam. Başkana söyleyelim.
Şimdi başkana bir inceletirim orayı.
Ya bizim iki tane bakın.
Söyleyin. Başkanımıza iletir. İnşallah hepsi gelecek.
Nerede? He.
Ya doğru.
Tamam, tamam.
Sayın Vekilim, bayanlar adına Mesut abimizden de Allah razı olsun, çok teşekkür ederiz.
Mesut Altan abi tanıyor musun?
Onun da babası, dede tarafından buraları tahsis
Estağfurullah. Mesut Altan.
Zaten
Allah inşallah
edildi.
cami dedesi adına yapıldı.
Allah razı olsun.
hayırlarını kabul etsin.
Ona da bir teşekkür konuşması olarak Allah razı olsun çok.
Evet.
Çok sağ olun.
Allah kabul etsin inşallah.
Baba tanıyorsun değil mi Mesut Bey'i?
Tanıştırdık.
Mesut Bey'i tanıyorsun.
Tanımaz mı Mesut abi?
Tanıyorum, tanıyorum. Torun.
Tanır.
Evet.
Mehmet Bey'in torunu. Doğan abi iyi misin?
Evet. Allah razı olsun. Evet, gayet güzel olmuş. Her şey ellerinize sağlık. Teşekkür ederim.